Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz ve takipçilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine sadece dört kilometre mesafede Hacıvelioba mahallesindeyiz arkadaşlar. Hacıvelioba mahallemize bir kilometre mesafede, bağlı olduğu ilçeye de dört kilometre mesafede. Ee, burada beş yüz elli metrekare çok harika bir hobi bahçemiz var değerli izleyicilerimiz. Hobi bahçemizin etrafı görmüş olduğunuz gibi beton direkler ve tel çitlerle çevrili. Burada girişte de demir bir kapımız var arkadaşlar. Arsamızın çevresi korunaklı. Herhangi bir dış etkenlere karşı arsamızı koruma altına almışlar. Arsamız boş bir arsa değil. İçerisinde yaklaşık on çeşit meyve ağaçları mevcut. altı metre derinliğinde bir su kuyusu, su kuyusu kazılmış. Jeneratörlü su pompası kurulmuş. Yaklaşık da bir tonluk bir su tankı var. Bir tonluk su tankının suyu oradan basıp e, konteynerimizin içerisindeki çeşmelere suyumuzu veriyoruz. Lafı daha fazla uzatmadan hep birlikte şimdi arsamız içerisine geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz buradan bir insan e, girişi için normal bir kapımız. Bu da araçla gireceğimiz zaman bunu da açarak içeri aracımızı park edebiliyoruz arkadaşlar. Burada hemen bir vişne ağacımız mevcut. Bakın burada salatalıklarımızı, domateslerimizi, biberlerimizi organik tarım anlamında ekebileceğimiz her şeyi buraya ekebiliriz. Toprağımız e, tarıma elverişli bir toprak yapısı var arkadaşlar. Bakın arka cephesi geniş, ön cepheye doğru böyle üçgen şeklinde daralıyor değerli izleyiciler. Ve bahçemizde de görmüş olduğunuz gibi meyve ağaçlarımız ekilmiş ve onlar tutmuş. Görmüş olduğunuz gibi ağaçlarımız yeşermiş. İçinde kuruyan herhangi bir ağacımız yok arkadaşlar. Bakın burada altı metrelik bir su kuyusu var. Su kuyumuzda hem bir bahçeyi sulamak için bir tulumba konmuş. Ayrıca de kuyumuzun başında jeneratörlü su pompası var. Buradan su pompası vasıtasıyla ağacımızın altındaki su tankına su gidiyor. Oradan da konteynerin içerisindeki e, lavabo çeşmelere Suyumuz aktarılıyor arkadaşlar. Şimdi konteynerin içerisine geçelim. Bakalım konteynerimiz ölçülerini de alalım. Bakın konteynerimizin zeminine sağlam bir beton dökülmüş. Ön tarafında veranda içinde fazladan bir beton dökülmüş. Dilerseniz ön tarafını profillerle ya da ahşap olarak bir veranda buraya yaparak gölgesinde mangalımızı, kahvaltımızı yapabiliriz arkadaşlar. Bakın burası giriş kapımız. Görmüş olduğunuz gibi yerlerimiz laminat parke. Burada küçük bir salon şeklinde bir odamız var arkadaşlar. Çok rahatlıkla buraya masamızı koyabileceğimiz ya da bir yatağımızı buraya koyabileceğimiz burada bir odamız var. Hemen burada solda ufak bir mini banyo ve klozetimiz. Burada da lavabomuz mevcut arkadaşlar. Suyumuz bağlı. Burada da yine aynı şekilde küçük ön bahçeye bakan bir odamız daha var değerli izleyicilerimiz. Buraya bir tane güneş paneli koyarak da elektriğimizi burada tedarik edebiliriz. Ancak kendisi şu anda jeneratörle elektriğini kullanıyor ve aydınlatmasını da o şekilde sağlıyor değerli izleyiciler. Burada da küçük bir mutfak tezgahımız var. Görmüş olduğunuz gibi çift kapaklı bir mutfak tezgahımız da mevcut değerli izleyicilerimiz. Konteynerimizin arkasında aynı şekilde bir bahçe alanımız daha mevcut. Burada masalarımız, koltuklarımız da var zaten. Burada rahatlıkla misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz, misafirlerimiz burada ağırlayabileceğimiz, sabah kahvaltımızı, akşam mangalımızı yapabileceğimiz, e, burada da geniş bir alanımız mevcut. Bakın arsamızın bitiş noktası karşıdaki beton direkler. Dediğimiz gibi arsamız üçgen şekilde aşağıda birleşiyor. Burada da bir tonluk bir su tankımız var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz suyumuz bu şekilde akıyor. Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine buraya e, ulaşımımız her iki veya üç yönden yapılabiliyor arkadaşlar. Hemen alt tarafımızda at çiftliği var. At çiftliğinin oradan da girdiğimiz zaman hemen korunun içerisinden bu şekilde ulaşım yapabiliyoruz. Ama asfalttan gelmek istiyorsanız Gönen ilçe merkezinden Hacıvelioba mahallesine, Hacıvelioba mahallesinden de Mera'nın içerisinden de buraya bir kilometre mesafede rahatlıkla ulaşım sağlayabiliriz arkadaşlar. Bu mahallemizin çok geniş, çok büyük mera alanları mevcut. Örnek veriyorum, yani ufak çaplı burada bir hobi amaçlı hayvancılık da yapmak isteseniz, burada üç beş koyun kuzu bakmak isteseniz hemen alt tarafımız mera. Merada hayvanlarımızı da rahatlıkla otlatabiliriz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Bizimle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere.